وكفاية فرج على نفسك.
Herkese merhaba. Dünya Gerçekleri adlı kanala hoş geldiniz. Bu videoda sizlere D H K P C'nin on iki Eylül ve Devrimci Sol davalarını anlatacağım. Kenan Evren yönetimindeki Türk Silahlı Kuvvetleri'nin gerçekleştirdiği on iki Eylül bin dokuz yüz seksen darbesi Türkiye'deki tüm siyasi parti ve örgütleri olduğu gibi Devrimci Sol'u derinden etkilemiş, hareketin büyük ölçüde darbe almasına neden olmuştur. Örgütün neredeyse bütün üst düzey kadrosu Dur-, Dursun Karataş da dahil olmak üzere mahalli örgütlenmelerde çalışan militanlarıyla birlikte yakalanmış ve tutuklanmıştır. bin dokuz yüz seksen bir yılında açılan Devrimci Sol Ana davasında sanık sayısı bin iki yüz yirmi üçü bulmuştur. bin dokuz yüz seksen üç yılında Başbakanlık tarafından yayınlanan Terör ve Terörle Mücadele Durum Değerlendirilmesi adlı raporda Devrimci Sol örgütüne üye üç bin altmış dokuz kişinin yakalandığı, altı bin beş yüz yetmiş dört kişinin ise henüz yakalanamadığı açıklanmıştır. Bu dönemde örgüt faaliyetlerine ara vermemiş Devrimci Sol Yeni Merkez Komitesi'nin seçilmiş Niyazi Aydın örgütün sorumluluğunu üstlenmiştir. Fakat Niyazi Aydın'ın Kasım bin dokuz yüz seksen bir'de yakalanması ve daha ön-, önceden yurt dışına giden ve örgütün Avrupa'daki bağlantılarını gerçekleştiren Paşa Güven sürdürülen faaliyetleri yönetmeye başlamıştır. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi de unutmayın.